Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız.
Ya kesin ya. Ay bak bana güvenin. Ben masumum. Ben masumum.
Ben yine katil olamadım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Bak görev yapıyorum ben şu an.
Ben kimseye inanmıyorum. Egemen'e hiç inanmıyorum. Oh güzel güzel.
Oğlum niye bastın lan?
Birisi ölmedi
Ben bastım.
Cemal niye basıyorsun oğlum boş boş?
değil mi lan? Ha tamam.
Lan ben ne yapayım bilmiyorum oyunu.
Oğlum durduk yere niye bastınız onu harbiden?
Ne yaptılar ki?
Dur. 3, 2, 1.
Kim katil?
Ben bu griye oy vereceğim ki.
Hayır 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 hayır. Skip.
Cemal ya, Cemal abi.
Ben skip diyorum. Ben gidiyorum.
Ben skip vote dedim.
Cemal abi. Cemal.
Ben de skip dedim.
Yok, kesin bu gri.
Skip değil oğlum.
Oh lan. Lan ölecektim lan az daha. Oh. Öldüm mü lan yoksa ben?
Ölmezsin merak etme sen kimse.
Tamam skip atladı tamam.
Oğlum ne oluyor?
Oskan bir an bana oy verdi sandım. Oskan korktum.
Bak gelin gelin bak yanıma gel.
Herkesten kaçalım. Oğlum niye söylüyorsun öyle?
Bugri ben olsam hemen şimdi seni öldürürdüm burada.
Katliam yapacaksın değil mi Ege? Ben sana inanırım bak.
Cemal katil.
Bugri ben seni şimdi öldürürdüm burada.
Lan.
Ama tabii öldüremiyorum ya.
Bak ne güzel konuşuyor.
Report ne yapıyor?
Ben şuraya gideceğim lan.
Report ne yapıyor ki?
Şuradan gideceğim.
Oskan katil. Beni kovalıyor Oskan.
Şuradan gidelim.
Bak bak görev yaptım ben. Siz katilsiniz. Ben dedim.
Aa, ben burada görev buldum ben.
Oh, Oğuz katil. Oğuz katil, Oğuz katil, kaç. Oğuz katil, Oğuz katil.
Oğlum sus, niye söylüyorsun öldüğünde sen?
Vermedim ki. Oğuz katil, Oğuz katil.
Bence de Oskan katil.
Öldüğümüzde hiç konuşmayacaksın.
Herkesi kovalıyor ya.
Oğuz katil ben biliyorum. Oğuz kesin Oğuz katil.
Lan Oğuz!
Oğuz Oğuz katil.
Lan birisi niye bastı oğlum? Basıp durmayın lan şuraya.
Oğuz'u bas, Oğuz'u bas, Oğuz'u bas. Oğuz katil abi. Harbi Oğuz katil.
Oğlum nerede ben katil oluyorum?
Harbi Oskan katil.
Saklandı Oğuz katil. Bak gördüm ben saklandı orada.
<laughs> Oğlum saklanmakla ne alakası var?
Evet saklanamıyorsun. Masumlar saklanamıyor.
Oğlum ben katilden kaçmak için saklandım.
Ay katil oğlum katil harbi katil. Bak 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 bana güvenin ya. Bak ben değilim abi. Harbi Oğuz ya. Ben biliyorum Oğuz kesin Oğuz.
Ne oldu lan?
Sonra ağlarsınız bak Oğuz.
Bence. La Egemen'i seçmeyin, Oskan'ı seçin.
Evet abi ya Oğuzhan Oğuzhan. Buğra bak sen kime verdin? Oğuz niye bana verdin? Buğra niye bana verdin lan?
Ha?
Bak.
Ben sana inanmıyorum. Geçen tur beni öldürdün zaten. Ne diyeyim sana ben?
Tam görürüz abi. Bak o katil ya.
Oğlum yine lan. Yine beraberlik.
Anlamıyorsun bak.
Ben hiç kimseye yaklaşmayacağım.
Bak bak saklandı saklandı anlamıyor musun ya?
Ben bir tek Cemal'in yanında gezineceğim.
La saklanamıyorum ben.
Lan oğlum katil misin lan yoksa?
Hayır saklanamıyor şeyler saklanamıyor. Anlamadınız mı siz? Masumlar saklanamıyor. Cemal bas o düğmeye bas.
Basamıyorum ki.
Lan basmayın oğlum, basmayın.
Ben de basamıyorum. Aa bak.
Tamam basarım.
Oğuz katil bak görev yapın hemen Oğuz katil. Kesin Oğuz katil.
Bence de Oskan katil.
Bana güvenmiyorsunuz ki abi Oğuz katil.
Lan bugün niye peşimden geliyorsun? Bu ne?
Abi bak Oğuz katil. Buğra diye bak ben buna güvenirim. Bak hep Buğra'nın yanında da gezerim. Kesin bak Oğuz. Abi Oğuz katil şimdi
Oskan yanında dolaşacağım öldürecek mi diye.
Cemal ölecek bak harbi Cemal ölecek.
Ben görev yaptım. Bakın ben katil değilim.
Ben
Görev yaptım.
Cemal ölecek.
öleceğim diyeyim.
Ben görev yaptım, katil değilim. Cemal öldüğünde kimin katil olduğunu söyleme.
Bak ben. Aha kameraya geldim kameraya geldim. Kameradan izliyorum ben herkesi.
Kameraya mı geldin? Niye kameraya geldiğini söyledin? Şimdi gelecekler seni öldürecekler.
Buğra niye yanıma geldin bu arada?
Ben de bakacağım.
Bak sen de kameraya.
Bence kameraya bakacağım ya.
Oğlum Cemal çok tatlı Gözüküyorlar.
Ya Oskan beni takip etme. <laughs> Ya yere kaldı. Hayır. <laughs> Öldürdü beni.
Abi Oğuz katil bak anlamıyorsunuz ki.
Egemen mi? Egemen öldürdü. Lan biri görünmez olmuş. Kaç.
Ben öldüm ben.
Oğuz katil. Report aha hadi bakayım hadi.
Oo.
Şş, bak bunu işaretle kafeteryada ben yoktum. Har bak bu.
Egemen'i işaretleden ben öldürmedim.
Harbi Oskan katil öldürdü beni ya. Ne dedim ben ya? Ben biliyordum zaten onu oynayın.
Bak Oğuz kesin Oğuz abi saklanma ben size diyorum mesela.
Ben gördüm ki zaten kameradan Oskan Cemal'i takip ediyordu.
Ben öldürmedim lan. Kendi
Oğlum ben...
İşaretle ya kesin işaretle bak bunu güven Allah'ın
öldü.
Tamam.
sözü bunu bak bir kez bana güven ha.
Tamam.
Ben işaretleyemiyorum, öldüm ya.
Kim işaretleyecek kesin bir şey değişmeyecek ki zaten. Bu Ben seni işaretledim ki çoktan.
Oğlum beni işaretlemeyin. <laughs>
Sen kazandı tam kazandı bu.
Ben biliyorum oğlum.
Abi kazandırdınız ki kazandın.
Oğlum sen şuna basmadan giremiyoruz.
Oğuz sevin çok sen kazandın. Oğuz kazandı.
Bak bak şimdi.
Aa, Oğuz kazandı.
Ay yok Oğuz kazandı.
Egemen de öldü.
Aa bak bak Oğuzkan katildi. Oğuzkan kazandı.
Lan.
Bak nasıl dedim.
Yürü git lan.
Ya ben vallahi hep buraya basacağım artık.
Şerefsiz ya.
Aa, adam öldürdüm.
Buğra beni çok sinir etti. Ben hep buraya basacağım.
Oğlum sen zaten beni
Lan oğlum.
Buğra yalancı.
kameradan gördün. Oskan.
Oğlum ben ne bileyim belki Oskan gitmiştir Egemen karşısına sıkıp onu öldürmüştür diye düşündüm. Nereden bileyim ben yani.
Ben size 5 saat dedim.
Oğlum çıkmayacağım. Hayır çıkıyorum.
Exit game yazıyor bende de.
Ben oyundan çıkıyorum yanlışlıkla. Ha çıkmadım tamam.
Heh. Abi
Oha, dördümüz
Beni oyundan
ben vallahi artık buraya basacağım.
birden geldik lan.
Burak sana diyorum 50 bin kez ya.
çıkartacaklar ya. Oğlum ben sana niye inanayım?
Yalnız ne güzel oynadım ben.
Sen diyorum ki
Niye sen saklanıyorsun?
Oskan sen de gel.
masumlar saklanamaz
Sen de savaş oynayacağız.
Victor'da kaldım, ben buradan çıkıp geliyorum.
diyorum sana ben.
Oğlum masumlar neden saklanamıyor?
İşte ben biliyorum onu. O yüzden ben Burak, ay Oğuzkan dedim oyunun başından
Bak bak.
Ben Jason maskesi takacağım bak.
beri.
Kazanacağım mı sana?
Ben hiç katil olmadım ya. Ben katil olmak istiyorum artık.
Ben de abi. Jason maskesi taktım bak şimdi katil oluyorum.
Zaten ben
Giriyorum.
Kırmızı da olayım çünkü katil oldum.
Ben de Victor'da kaldı o yüzden çıktım.
Bilin.
Bak siz bana güvenin tamam mı? Bak kesin bana güvenin. Artık başlatsana Oğuz.
Oğlum bir dakika lan.
Bu arada niye oyunda değil Oğuz?
Yeniden şimdi girecek.
Abi biz de aynı maça giremez ki.
Girerim.
Girer miyiz? Hı.
Lan? Neredesiniz siz?
Başka bir yere girdi o.
Çık. Ben de arkadaşlar bekle bir
Lan ben videoyu başlattım bile ya. Hı.
Yani Oskan da geldi.
Hadi Cemal.
Geldim ben.
Start. Start dedim ben.
Start'a bas Cemal.
O kadar.
Start yok, gelmedi ki.
Ben bastım start.
Geliyor.
Bu mu lan start'a basıyor? Egemen şike yaptı abi sen sus.
Ya Cemal benim skinimi
Bastım bak.
Egemen sus.
kıskanmış ya.
Ya aldım Jason.
Ben masumum. Ben size söyleyeyim abi.
Katil olacağım ya o yüzden aldım.
Harbiden yeter abi artık yeter.
Oğlum beni takip etmişsin.
Ya Burak katil, Burak katil, Burak katil, Burak katil, Burak.
Neyse bu sefer katil olamadık.
Burak katil diyor bir de ya.
Ben Burak'ı takip edeceğim.
Tamam et. Ben de Cemal'i takip ederim o zaman.
Oğlum bir an öldüğümü sandım, korktum lan.
Ben
<laughs>
Vallahi Egemen.
oğlum ona basınca ne oluyor dedim bir dakika.
Oğlum ben Egemen beni öldürdü sandım bir an.
Ha, orada toplantı oluyor. Cemal çok sessiz. Cemal bence. Ben güveniyorum buraya ve sana yani.
Hadi herkes Cemal oy.
Evet, Cemal, Cemal, Cemal.
Oğlum herkes suç atıyor ya.
Ben kime oy ver?
Ben Cemal'e verdim. Cemal'e verdim.
Bence kim biliyor? Bence Egemen abi.
<laughs> Ben benim diye Egemen diyor ya. Allah'ım yarabbim. Cemal abi ya, ben güveniyorum Buğra'ya da. Hadi be Buğra. Ver işte Cemal'i, Cemal gitsin.
Ben verdim.
Hadi bakayım bakayım.
Ben kendime verdim.
Oğlum bana niye veriyorsun Cemal?
Cemal mi?
Ne oluyor oğlum?
Cemal.
Aha, Cemal katil değil mi? Impostor diyor.
<laughs> Harbi ya.
Aha.
Kazandık lan.
Katilimiz kim oldu?
Lan ne?
Aha bak ben biliyorum.
Play again'e basın. Play again'e bassın herkes.
Hadi ben play'e bastım da.
Oğlum çok komik oldu lan, bu ne?
Ben de.
Oğlum çıkamıyoruz.
Ne oldu ne oldu? Bitti keyfim ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu olsun, like atın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu bu konusunda like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Ben yine başlatacağım.